Kaleciyle şampiyonluğa yürür müyüz? O riske girer miyiz? Bu tartışılır. Ama Ersin'in yeteneklerine güveniyoruz. Bak Ersin'de ciddi bir özgüven eksikliği oluştu. Bu çocuğun on dokuz yaşında olduğunu unutuyoruz. Geçen sene Fenerbahçe derbisinde Vodafone'da iki sıfır kazandığımız maçta Ersin maçın adamıydı. Bunu da unutmayalım yani. Geçen sene de on sekiz yaşındaydı bu çocuk. O yüzden ee, yani gençlerimize güveniyoruz. Güvene de güveniyorum. Ee, Atakan'a da güveniyoruz. Hasic'e sonsuz güveniyoruz zaten. Yani bugün ilk yarıda şunu gördük. Şut atamıyoruz, çalım atamıyoruz vesaire, sıkıntı yaşıyoruz. İşte bu maçları çözecek olan, çözecek olan adam Hasic'tir. Hasic'in şutlarıyla e, bazı maçı nasıl Talisca zamanında kilidi açıyordu, işi bitiriyordu. Talisca ile şampiyon olduğumuz sezon neler yaptığını hatırlayın. Yani Hasic'i de kazandığımız takdirde e, böyle şeyleri çok maç kazandıracağına, bu bugünkü maç gibi e, yani kapanan takımlara karşı çok maç kazandıracağına inanıyoruz. Furkancığım, Wellington çok iyiydi demişsin de canım kardeşim. Yani e, sen e, yani iyi çocuktur, iyidir, isteklidir. Bunlar para etmiyor. Yani Wellington e, kusura bakmayın abicim. Ya bu kadar kolay çalım yiyemezsin, bilemiyorum. E, Kabzımal penaltı değil diye bir tarafını yırtıyor. Ve biz buradan Kabzımal'a diyoruz ki ağla, ağla kardeşim, ağla, ağla. Net penaltı. Bunu, bundan daha kötü şeylere penaltı verdiler. Bırakın bu işleri. Yani ne zaman Beşiktaş zaten zirveye yaklaşsa hücreler devreye giriyor yani, hücreler. Hücreler ama bu yayıncı kuruluşların, işte hakemlerin vesaire yaptıklarını unutmayacağız, unutturmayacağız. E, pardon, bu hafta içi Fenerbahçe bay geçmiyor. on yedinci haftada geçiyor. Ee, Başakşehir'le maçı var. Teşekkür ederim düzelttiğin için. Bu hafta içi Başakşehir'le oynayacak. Sert, hadi bundan sonra Galatasaray Göztepe'yle oynayacak salı günü. Ee, Fenerbahçe, Alanyaspor sert takımlarla oynayacak arkadaşlar. Biz ha şu çok önemli, bakın şuna çok dikkat edin. İkinci yarıda yeniden biz o dörtlü cendereye gireceğiz. Yani Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa ve Alanya dörtlüsüyle ikinci yarı tekrar karşılaşacağız. İşte biz oraya kadar puan farkını açabildiğimiz kadar açmamız gerekiyor. Bak bu çok önemli ve değerli. Yani altı, e, ikinci ile altı yedi puan fark açmamız gerekiyor. Çünkü orada e, o dört maçta, hatta Kasımpaşa'ya çıkayım, üç maçta üç ihtimalli maç, e, karşılaşmalar arkadaşlar. Yani e, Başakşehir'e sen banko üç puan yazamazsın. Fenerbahçe maçına derbi maçıdır. Banko üç puan yazamazsın. Alanya'nın işte çıkışı devam ediyor. Nasıl top oynadılar bize karşı geçen hafta gördünüz. Ee, ona banko üç puan yazamazsınız. Yani bu dört maçta siz banko on iki puan, dokuz puan, sekiz puan yazamazsanız eğer, oradan minimum beş altı puan çıkartacağınızı düşünürsek, ondan sonraki fikstürümüz zaten şampiyonluğa giden yol olacak. İşte oraya kadar kopartabildiğimiz kadar koparmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ee, Serkan Bostancı demiş ki renkler burada. Nerede olacak abiciğim? Adamlar e, buyursunlar. Hoş geldiniz kardeşim. Renkli arkadaşlar. Tabii ki liderin peşinden gelecekler. Beşiktaş'ımızı merak ediyorlar. Buyursunlar, biraz bilgilensinler. Josef de Souza'mız çok iyi. Mensah'ımız çok iyi. Vida'nın golü çok iyiydi bugün. Ee, yani e, Rozier geliyor arkadaşlar. Bugünkü en güzel şeylerden bir tanesi de Rozier'in dört tane sarı kartı temizlenmiş oldu Ankaragücü maçında. Bugün Rozier'in bindir... Evet Necip, Allah razı olsun, bütün fedakarlıkları yapıyor çocuk. Ee, ilk e, maçtan önce de hani Dorukhan'ın ilk on birde ol, orta sahada olmaması gerektiğini söylemiştik. Çünkü istatistikler yalan söylemez. üç maçta sıfır puan çekmişiz ve ne kadar haklı olduğumuzu da görmüş olduk. Mensah paramparça etti orayı. Ama Atiba konusunda Atiba'da gerileme var. Yaş ortada. Şimdi üç günde bir, dört günde maç, maçlar var. Yani bence Sergen hocamızın e, Atiba'yı Ankaragücü maçında ilk on bir çıkartmamayı bir düşünmesi gerektiğini e, yani bir öneri olarak sunalım. Çünkü yani o maçta bence Josef, e, Mensah, Oğuzhan Özyakup üçlüsüyle de çıkabiliriz. Veyahut da çift forvet işte e, Larin'le Abubakar çift forvet yapabiliriz. Bilemiyorum. Evet değerli arkadaşlar, yedi yüz elli like nedir ya? Kazanmışız. bin altı yüz kişiyiz şurada. yedi yüz elli like var. Şu kartal pençelerini bir vuralım. Kartal pençelerini bir, şu anda abone sayımız kırk üç bini geçti. Sonradan izleyenler için de söylüyoruz. Ee, abone olmayı unutmayın. Kartal pençesini yani like'ları vurmayı unutmayalım. Videolarımız yükseliyor. Sesimiz sizlerle beraber daha gür çıkıyor. Bakın bugün hakem tereddüt etmeden, bir saniye dahi düşünmeden penaltımızı vermek zorunda kaldı diyorum. Bak ben bunu iddia ediyorum. Vermek zorunda. Sizlerin desteğiyle beraber. Ghezzal'da düşüş görüyorum canım kardeşim Ömür Arslan. Ghezzal'da düşüş var. Ee, yani o şeydeki e, Fener maçındaki, Kasımpaşa maçındaki, Başakşehir maçındaki Ghezzal'ı e, yani Alanya maçında falan göremedik. Bugün de etkili değildi ama o da devreye gireceği maçlar olacak. İşte kadro geniş olduğu zaman o olmasa ötekisi. Ee, Kadir Bal demiş ki abi sıkıntı yok, bir haftaya lideriz. Fener, Alanya, Başakşehir, Trabzon, Gaziantep birbirleriyle oynayacaklar. Alanya ve Fenerbahçe bay geçecek daha demiş. Aynen öyle canım kardeşim. Ee, Volkan Gündoğdu abi biri Sıncal Uluç'a haddini bildirmeli demiş. Ya adam artık doksan yaşında mı ne gelmiş abi, ne haddini bildirecek, onu takan yok artık ya. Hellboy arkadaşlar A-Spor'a yürüyün, tüm sosyal medyalardan kök söktürün bunlara. Ee, dur şu canlı bir bitirelim de kardeşim ondan sonra. Evet, devre arasında kesinlikle bir Marcelo hamlesi. Bakın Talisca, Malişka falan bunlar hikaye. Bizim şu anda keşke Talisca olsa kilidi çözmek için falan çok değerli bir oyuncu ama yani o maaşlarla falan hayal kurmaya da gerek yok. Olursa mükemmel olur ama her zaman B planımız olması lazım. Önce biz şu sağ stoper olayımızı çözmemiz gerekiyor. Ee, abi Ersin Marcelo takası olur mu? Yani e,